Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisiniz. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Ama bugün arkadaşlar iyi olmayan birileri var. O iyi olmayan kişi kim? Rafadan Tayfa hayri hasta olmuş. Arkadaşlar şu anda bakın görüyorsunuz, akşam akşam çıktık yola. Ve Hayri'ye geçmiş olsun dileklerimizde bulunmak için evine gideceğiz. Kim bilir ne oldu Hayri acaba? Olmuş olabilir arkadaşlar. Bu arada sizler Rafadan Tayfa izliyor musunuz? Rafadan Tayfa izleyen arkadaşlarımız aşağıdan videoyu beğensinler ve kanala abone olup bildirim açsınlar. Bakalım kaç kişi Rafadan Tayfa'yı seviyormuş ve izliyormuş. Rafadan Tayfa'dan en sevdiğiniz karakteri de yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter Hayri. Sizin kim? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız yola koyulalım. Ne? Kaç beğenim bekliyoruz? 5000 like gelirse eğer Hayri'ye geçmiş olsun hediyesi olarak bir tane bisiklet alacağım. Çünkü Hayri'nin bisikleti yok. Hala kanala abone olup bildirimleri açmayanlar var, görüyor musun?
Hayır.
Üzücü bir durum. Çok üzücü bir durum. Ya bazen arkadaşlar her gece yatıyorum yatağa. Şöyle kafamı bir koyuyorum. Tavana bakıyorum. Ya bu izleyenlerin hepsi niye abone olmuyor acaba? Bende bir sorun mu var diyorum. Çabuk geç, araba geliyor. Böyle diyorum. Diyorum oğlum.
Ne haber lan Enes Pala?
İyi kardeşim, senden ne haber ya? İzliyor musun videoları?
Hayır. İzliyorum izliyorum, bile de şaka yaptım.
Bu yakın zamanda da bu Rafadan Tayfa'nın filmi çıkacak. Galaktik Tayfa diye. Belki bilenleriniz vardır. Bilmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar ama araştırmanızı tavsiye ederim. Galaktik Tayfa çok yakında çıkıyor. Biliyorsunuz ki ilk önce Dehliz Macerası filmi vardı Rafadan Tayfa'nın. Devam edelim. Sonra Göbeklitepe filmi çıktı ve şimdi de Galaktik Tayfa filmi çıkacak. Tabii ki de arkadaşlar burada bütün karakterler olacak. Hayri olacak, Akın olacak, Kamil olacak, Mert olacak. Bu bölümde Hayri uzaya gidecekmiş. Rokete binip. Aa kanka. Keşke meyve suyu falan bir şey götürseydik lan yanında. Oğlum adam o kadar geçmiş olsuna gidiyoruz. Hiçbir şey almadan gidiyoruz ya. Ne olacak böyle, ayıp değil mi bizim yaptığımız? Değil mi arkadaşlar? Yorumlarda herkes geçmiş olsun Hayri yazsın arkadaşlar. Bütün yorumlara kalp atacağım. Herkes yorumlarda Hayri'ye iyi dileklerini iletsin. Keşke bir şey alsaydık ya. Yanında kuru kuru gidiyoruz ya.
iPhone 12 alacağım aklım da. Bir aya belki max bir ay alırım.
Oğlum sana bu para nereden geliyor bilmiyorum.
Kanka ben hiçbir zaman kötü bir şey yapmam.
Neyse.
Ben kötüleri avlıyorum.
Arkadaşlar şu anda an itibariyle Rafadan Tayfa'nın mahallesine giriş yapmış bulunmak. Odak iyi mi?
Çok iyi.
O Rafadan Tayfa'nın mahallesine an itibariyle giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi gelip biraz sessiz konuşuyorum çünkü insanları rahatsız etmek istiyorum.
Kanka sesin azıcık daha kısık konuşan bunu.
Hayri de hasta olduğu için. Hayri'nin şimdi evine gideceğiz. Ama tabii önce mesaj atalım kanka. Hayri uyuyor mu, ne yapıyor, müsait midir, değil midir?
Tamam benden at ya, hem numarası kaydolur.
Atarız dur. Hatta şimdi atalım. Anca görür zaten o. Numarası kayıtlı değil mi sende?
Evet. Yok değil değil.
İlla Hayri'nin numarasını istiyorsun değil mi?
Evet.
Eğer bu videoya 100.000 like gelirse Hayri'nin numarasını 5-10 kişiye vereceğim. Ama gel.
Tövbe bismillah. Annen arıyor kanka.
Pardon kanka.
Adamın annesi aradı arkadaşlar.
Efendim anne.
Kameramanız.
Yok anne, üşümüyorum anne ya. Ensar'ı takip edeyim, bekle tamam. Bana mesaj yap, Ensar'ın interneti kapalı hala.
Bu soğukta şort giymiş ya. Bu adam deli ya.
Ensar'ın interneti kapalı hala, interneti yok, o bakamayız onun konumuna. App Store'a uygulama yüklemek bile 40 dolar.
Evet oğlum.
Çocuk 11'den beri interneti kapalı. Neyse.
Sen Enes Pala değil misin?
Ben Enes Pala'yım.
Ben de Behzat'ım.
Boş ver, bu önemli biri değil.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ne haber, nasılsın? Video çekiyoruz biz de ya.
Ben senin videolarını izliyorum.
İzliyor mu beni? Nasıl videolar peki?
Çok iyi.
Teşekkür ederim. Hangi videoları izliyorsun?
Efendim.
Hepsini izledim.
Hepsini. Adam
Tamam internet.
Sana meydan okuyan çocuklar var ya.
Ha onlar değil mi? Buradaki çocuklar. Evet on.
Onlar da benim arkadaşım.
Ha çok iyi çok.
Oğlum bu çocuk vampir bence.
Anahtarı şu markette unuttum.
He tamam, sen git al o zaman.
Koş al koş al hadi.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar görüyorsunuz yani.
Tanımak nasıl bir his?
<laughs> Arkadaşlar geçen günkü anımı anlatayım. Otobüsteyim, şöyle kapıda duruyorum bak. Şura kapı ya, otobüsün kapısı. Dışarıya bakıyorum. Dışarı trafikte işte ışıkta durduk. Arabanın camında, arka camında çocuk var bir tane. Bana dik dik bakıyor böyle. Bana dik dik baktı. Ben de ona bakıyorum.
Peki açtınız mı kargoyu?
O çocuk bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Dik dik baktım böyle. Çocuk beni tanıdı büyük ihtimalle. Ben de gülüyorum bakarak böyle. Çok komik bir anımda anlatmak istedim böyle. İşte burası Rafadan Tayfa'nın mahallesi. Pisi, gel pis pis deyince burada Bahri amcanın kedileri geliyordu değil mi? Gel pis. Sanırım yoklar arkadaşlar, gitmişler.
Belki Hayri için yaz, Hayri ölmüş de olabilir yani.
Aa, en son mesaj atacaktık ya, versene.
Lan doğru kanka, benim anne falan aradı da peder.
Aa. Annen aradı.
Arıyor musun? Kanka numarayı kaydet de silme sakın.
Mesaj atıyorum kanka. Ettim kanka, ettim. Tamam. Bir o görür az sonra, al sen de dursun. Sessizde mi telefon? Ne titreşim nedir haber edersin.
Titreşim severim.
Lan o ne? Baksana bir. Hayri'nin yatağı değil mi lan bu? Oğlum bu ne? Hacı bu ne? Hayri'nin evindeki koltuk, kanepe. Bunu buraya atmışlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Belki halı, Hayri'de virüs de olabilir. Baksana halı falan da var. Halı mı?
Halı flex mi? Halı. Oha bu ne lan?
Halı.
Halı değil ki bu.
Virüs kapmış olabilir belki şey.
Hayri hasta. Korona mı oldu yoksa? Yok be, inşallah değildir arkadaşlar. Belki normal hasta, soğuk algınlığı, grip falandır ya. Değil mi? Olabilir arkadaşlar yani. Soğuk algınlığı olabilir. Grip, her şey olabilir. Bu da böyle bir atmışlar bunu buraya. Gel gidelim şu tarafa. Orada ne var ne yok bakalım. Bir ara bizim portal vardı burada biliyorsunuz ki.
Şimdi bakalım o portal yerinde duruyor mu arkadaşlar? Onu da bir öğrenelim. Aa oğlum ne olmuş buralara? Görüyor musun?
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm. Kafamda kent. Mesaj mı geldi?
Titriyor vallahi. Ne demiş? Hayır mı?
Aa kanka Hayri şu anda müsait değilmiş. Uyuyormuş, annesi yazmış da. Ne diyeyim ben, bir ses kaydı atayım.
Tavuk çorbası falan götürelim mi?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyelim. Değil mi? En azından uyanınca tekrar ulaşırız ona. Hayricim çok geçmiş olsun diyorum sana öncelikle. Umarım en yakın zamanda sağlığına kavuşursun. Allah'tan acil şifalar diliyorum sana. Kendine iyi bak, seni çok seviyorum ve alnından öpüyorum. Evet arkadaşlar, Hayri'ye ulaşamadık. Şu anda hasta kendisi. Çok yoğun bir şekilde hasta olduğu için anca mahallesine girebildik. Evine giremedik yine. Gerçekten çok hasta durumda. Umarım en yakın zamanda iyileşir. Tekrardan buraya geleceğiz. Merak etmeyin, birkaç gün sonra. Tekrardan gelmemizi istiyorsanız herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. O ne? Akın mı o? Akın mı o? Koş. Akın'ı gördüm.
Harbi mi?
Dikkat et, dikkat et. Gel gel.
Koş kanka koş yetiş.
Oğlum nereye gitti bu çocuk? Görebiliyor musun?
Gözüktü mü kanka? Vallahi gözükmüyor hala.
Ya yine hangi deliğe girdin Akın ya? Akın da gitti ya. Ekmek falan aldı herhalde, geldi. Elinde bir poşet vardı.
Sokakta köpekler geziyor ya.
Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.